Gereken davranışlarda bulunmamamız gerekiyor.
Arkadaşlar size oyun öğretiyor.
Burada bazı tweakler var.
Oyun oyun öğretiyorum videosu var ya.
O tweaklere bakacağız. Şimdi şöyle göstereyim. Söylerken çok yumuşatayım, işte şöyle vereyim ama normalde mesela zamanlarda da çok böyle ekstradan bir kuvvet vereyim.
Onun yeni güncellemesi geldi. Şarkı değişti A Dance of Fire and Ice müziğin.
Aslında öyle değil arkadaşlar. Bu da konuşuyor.
Şimdi bunu bir oynayacağız.
Asıl grubun uyumunu gösteren senkronizasyon dediğimiz şey aslında tamamen köşeler.
Sizler için. Hatta World Tube'u da oynayacağız sizin için. Hatta World Free.
Ara koymak isteyen örnek verelim. Yüzünü göstermen gerekiyor, kolunu kırk beşe kaldırman gerekiyor.
Sadece üçüncüsünü oynayacağız. Tamam mı? Tamam.
Sen bunu ya köşeli yaparsın bu S'yi, yani sadece teknikten göstereyim.
Anlaştık mı? Anlaştık de.
Ya köşeli yaparsın ya da daha dalgalı yaparsın.
Anlaştık dedi.
Bu tartışılır ama köşelerine dokunduğun anda
Uy, şarkı güzeldi, remix gibi. Ben size dedim. Bu oyun remix. Remix resmen. İnanamadım. Siz inandınız mı? Ben aslında Fenerbahçe'ye değilim. Şu bazen turuncu gibi görünebilir ama bu bir kırmızı. Salı gidiyor yani Galatasaray. Bu da Messi. Bir dakika. Bir dakika, ikisi birleşik bir şey duydum. Bakın burası G S G S sekiz oldu. Burası G S. E burası da F B P B oldu.
Oğlum bu nasıl olabilir? Çok karmaşık. He, bu oyun çok... Bu bölüm çok zor. Bunu bir oynayak. İkinci bölüm değil bu. Cidden zormuş ama ben bunu nasıl yaptıysam ama bir daha yapamam. O kadar da gücüm yok artık. Ben size yemin etmiştim. Şimdi oynuyoruz. Benim kanalım on dört abone için teşekkür ederim size. Oğuz'un ahırı ise on abone olmuş. Size tebrik ederim. Teşekkür ederim. Bizimki daha yeni kanaldı. Ve size buna da yemin etmiştim. Şimdi oynuyoruz. Arkadaşlar sorun yok. Bu bir checkpoint'ti. Bak size nasıl kandırdım.
Görmüş olduğunuz gibi bitirdiğinizde böyle yeşil şeyler doluyor. Modu hala kullanamayacağım galiba. Çünkü modu ben size videoda ne demiştim? Modu modu göstermekten utanıyorum demiştim galiba orada. İşte hala gösteremiyorum. Ama bazılarınız bazılarınız bakabilir çünkü bu oyunun bazıları alabiliyor. Bazıları alabiliyor yani. Biz de bu oyunu aldık. Oyunu ilk aldığımda tek level vardı. Yaptığımda bu bölüm geldi. Ondan sonra bir şey, bunu da bu bölümü de bitirirken, tam bitirirken bir şey çıktı. Ama bir iki tane tuş vardı, birine bastım. Şu beş bölüm açıldı. Yani dört ve üç, dört, beş geldi. Diğerleri de kilitliydi. Ama onları da açmaya başladık işte. Çünkü neden olmasın, leveller world, kaç world yapacağını, iki world, iki world falan yapacağı gösteriliyordu orada. Ondan sonra bir şey fark ettim orada. Bir tuş daha gördüm. Ondan sonra şu mod geldi. Bu modu da bu modu da alıyorlar. Geldim bu, bu ve bu vardı. Ama diğerlerini nasıl açtım belli değil. Ve tabii ki gizlenen bölümleri. Ve bu bölüm nasıl açıldığını söylüyorum. Bunu on beş yapacağım aslında. Ben hızlı yapıyorum çünkü. Onlardan daha hızlı. Bu on beş, bu on beş hız, bu, bu on beş hız, bu on beş hız, bu da on beş hız. Ve bu da on bir hız olacak galiba. Tamam. Ha doğru, on bir hız. on bir hız olursa Şu kırmızı bir ışığın olduğu göreceksiniz. Ve karşınızda bu geliyor. Tabii bu bölümün devamı var. Bunu yaparsanız şu bölümler açılıyor. Gidin mesela buna. Birinci bölüm bu. Bir de bunun hızlı halini açıyor. İkinci bölüm. Cidden çok hızlıydı. Ama yapabildim yine de. Bunda da sekiz. E bunda da yedi. E bunda da iki. He tamam, bu kolaydı. Eğer yorumlarda dört ve beşinci bölümü yap diyorsanız yapalım arkadaşlar. Bunlar da kolay. E, bir yorum görürsem, mesela şu yorumu görürsem World altı bölümde on bir hız yapsana dersiniz, yapalım. Çok kolay. Ben yapmıştım ama şimdi yapamam galiba. Nasıl? Şarjım nasıl dört ya? Oğlum şarja taktım ben. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Şarj, yo şarj takılı. Kalede bunu öğretiyor. Ondan sonra çok eğlenecek bak. Devamında o kadar uzun ki yapamam. Bak birincisini yapıyorum. İkincisini nasıl yapamıyorum? Yok yok. Yok. Çok zor. Bu bölümde de aynı şekilde var. Bu da üçüncü bölümde. Dört tane öğreniyoruz. Görmüş olduğunuz gibi o kadar hızlı ki.
Arkadaşlar Melon Playground Melon Playground şeyini çekemiyorum. Animasyonunu çekemiyorum artık. Çünkü yeteri kaynak yok diyor. on üç dakika olmuş daha. <laughs> Bu şekil bu hala bu hala değişip duruyor. Çok komik. Jester diye bir oyun var. Durun, bir oyun bulacağım orada. Görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars'ın böyle hali çıktı. Showdown. Brawl Stars'ın çakması. Hemen. Aa. Ee, oyun bulacağım, dur. Burada resim var. Sizin için yapılmış. Bir tane çakma resmi. Ve de bu ne oğlum? Hortum mu çıkıyor? Savaş mı başladı? Belli değil. Bu ne? Hayır, hayır, hayır. Hayır. O zaman bu uygulamaya da girmem. Netflix'e girelim. Şaka şaka. Netflix'e de girmem. Bu rengi nasıl değiştirebiliyorum? Tamam, yeni bir oyun bulacağım sizin için. I Mean Playground hariç tabii ki. Görmüş olduğunuz gibi Roblox'a artık giremiyoruz. Yüklü olan da durabiliyor. Ve Roblox'un ve bu Roblox'un bir Ocak iki bin yirmi beşte açılacağı söyleniyor. Bekleyelim. Belki belki açılır. Belki açmazdır. Among Us. Among Us oynayan var mı oğlum?
Among Us oynayan var mı? Ben oynarım ha. Ben oynuyorum. Çekmemi istiyorsanız amacınız çok kolay. Abone olup like atmak. Ve yorum yazmak tabii. Barışma bölümünde bir yorum vardı. Biliydi, anlayamadım. TikTok Lite var. Bak. İşte Among Us'ın çakması. Hop. on altı dakika olmuş. Abi on altı dakikalı mutfakta çekeyim. Yapa. Abi sen on altı dakikalık on altı dakika olduğunu nereden biliyorsun diye söylemeyin. Bende bir mod açık. Aa, lan ben bunu eskiden ne güzel oynadım ya. Ciddiyim. Yer açmamı istiyor. Hayır hayır hayır. Al bunu sil. Yani çok az puan veriyorsun ancak. Ha tamam. Bu ve bu. Koyuyor ama kaldırıyor şu an. Yani siliniyor demek istedim. Alanınızda canı çıkan var mı? İnşallah. Canı çekmezler. altı saat içinde sona eriyor. Sona elirse çıkacak demek. Yani bugün. altı saat içinde. Oha! Bugün bu gelecek. Oğlum bugün bu gelecekmiş. İyi ki de oyunu yüklüyorum vallahi. Alanınızda canı çeken vardır. O zaman annenize deyin, yapın. Ya da gençler siz de yapabilirsiniz yani. Domino's'tan söyleyebilirsiniz. Ve şarjım iki bir olursa ne yapalım söyleyeyim mi? Mesela buraya bir şarj şeyi yapalım. Şarjın şeyi düşük. Yani bir yapalım. Oha cidden bir oldu. Çıldıracağım. Yani bir olursa çıldırırım demek. Ve video bu kadardır arkadaşlar. Yakında da bu oyunu oynayayım demek isterseniz abone olun, like atın lütfen. Gençler görüşürüz. Video bu kadarlık yeter.